Hepinize selam arkadaşlar. Kanalım videoma hoş geldiniz. Hızlı bıraktım yani, özür dilerim yani sesi kulağınızı sağır ettiysem neyse. Hepinize selam arkadaşlar. Kanalım videoma hoş geldiniz. Ben Violet. Evet arkadaşlar, e, niye böyle giyindim? Çünkü Rita ile buluşacağız. Evet yani. Ama burada şey yok. Bu ne? Aa. Ne yapıyorsun be? Evimdeydim. Eh pardon. Şimdi buradan Rita'ya bir şey alacağız. Ne alırım diye düşündüm aslında ama. Dün e, slime videosu yapmıştım gördüğünüz gibi. Evet. İzlediniz mi arkadaşlar? Hmm. Ana benim şu kıyafetimi arıyordum. Yalnız nasıl buraya geldi anlamıyorum. Ve pijamam da buraya gelmiş. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Yarın yarın Lili geliyor bizim eve. Evet Lili, buradan öpücüklerimi yolluyorum sana. Lili bizim eve geliyor ve ona bir şey göstereceğim. Belki ona da video çekeriz. Ama yani çok kötü bir şey göstereceğim ona. Şimdiden merak salabilirsin Lili'cim. Ama ne söyleyeceğimi sen gelince söyleyeceğim. Size de söyleyebilirim. Çok merak ediyorsanız. Evet burada şeye... Aa, durun bir dakika. Bunu takalım. Heh. Bu arada üstündeki nereden aldım? Ee, yani siz de alabilirsiniz. Nereden aldığımı ben de bilmiyorum. Vardı evde, giydim işte. Ve burada bir şey yok. Evet tamam. Bunları nasıl alacağım? Bir karakterin eline mi versek? Evet videoyu durduruyorum. Bir karakterin eline verip geleceğim arkadaşlar. Heh, evet arkadaşlar verdim. Şimdi ee, biz Rita ile konuştuk dün akşamleyin nasıl buluşsak diye. Hamburgerci var ya arkadaşlar, onun önüne, önünde buluşacakmışız. Evet o zaman orada görüşürüz. Ben şu an çiçek arıyordum Rita'ya ama bulamadım. Ne yapsak? Evet neyse arkadaşlar o zaman orada e, şey hamburgercide kamera. Evet arkadaşlar ben geldim ama Rita'yı göremedim. İnşallah o da gelir yani. Ee, hanımefendi e, ne istiyorsunuz? Ve ben e, birini bekliyorum ama gelince veririm yani menüyü. Tamam teşekkürler yani verirseniz inşallah. İnşallah hadi bakalım. Bekleyelim. Ben video durdurayım arkadaşlar. Gelince e, açarım. Belki canı sıkılır o zamana kadar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar Rita geldi. Merhaba.
Ee, nasılsın Rita? İyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Aa, benim kıyafetimden giymişsin. <laughs> Evet yani seninle buluşacağım için sana uymak istedim. Ha, tamam. Ee, bir gelir misin garson? Tabii. Ee, hangisini istiyorsunuz? Süper menü var, papaz mı? Ben o zaman menüyü vereyim. Ben verseydim. Ben vereceğim, Allah Allah. Ee, biz iki tane süper menüden istiyoruz. Tabii ki hanımefendi, verelim. Evet. Allah. Alamıyoruz. Neyse oturalım şuraya. Durun ben size vereyim hanımefendi şöyle. Buyurun. Tamam. Biz sonra ödeyeceğiz menüyü. Ay bu çok kötü oldu. Ben içerim. Al bu benim. Sen de kendini al. Tabii ki alayım ben kendime. Evet arkadaşlar. E, şurada bir tepsi varmış. Ben buradan alacağım. Süper menüden alalım. Sadece papaz menü de varmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim ama fiyatları değişiyor. Ve e, tüm olanlar otuz T L. E, sadece papaz menü de yirmi T L'ymiş. Kola da sadece e, on T L'ymiş. Öyle onar onar gitmiş. Evet. Afiyet olsun. Teşekkürler. Evet. Ben alayım tepsilerinizi. Hmm, hepsi çok güzel. Hı hı, öyle. Evet. Tepem tepem. Tepene koyduk ha. Evet neyse hadi gidelim biz buradan. Evet. <gasps> Ben bayılırım buralara. Nereye? Görmüyor musun? Kocaman çikolata. Teyze bir de e, bir tane çörek var. Bir tane donat var. E, ondan sonra e, cupcake var. Alabilirsin kızım oradan. Tamam. Çöreklerin hepsini yiyeceğim. Sen de alsana. E, ben bir tane çörek alayım sadece. Ah, şurada da varmış. Çekil be çocuk. Hmm, harika.
Evet, yiyelim. Hmm. <gasps> Şuna bak. Ee, kızım onu yemesem ben başka bir müşteriye yapmıştım da. Allah Allah ya, yiyeceğim, bana ne. Rita yapma. Eh, neyse. Neyse. Ee, nugget sever misin? Evet severim, severim yani. Bu benim. Ben de bunu alayım o zaman. Hmm, güzelmiş. Eh yani. Ee, işler nasıl gidiyor Rita? İyi, normal yani. Öyle gidiyor. <gasps> Leon hoş geldin. Hoş buldum. Ha, Leon mu geldi? E, biliyor musun? E, biliyorum hepinizi yani. Ha, tamam. E, Leon arkadaşım da geldi ya. E, o da bizim takası olur mu? Olur tabii. E, adın ne? Violet. Hmm, güzelmiş. Violet. Evet yani. E, Rita seninle buluşmak e, çok onur verici. Yani çok istiyordum seninle buluşmak. Markette iyi ki tanışmışız yani. Ehe, öyle. Aynen. Neyse hadi. Ee, gitsek biz olur mu? Niye? İşimiz vardı yani, gidelim. Hı? İyi tamam neyse. Arkadaşlar ee, evet. Neyse o zaman gideyim ben de. Arkadaşlar Rita'nın işi varmış. Ondan dolayı da burada videoyu kapatacağım. Neyse o zaman görüşmek üzere. Şu bir tane pizza yiyeyim bari. Gelmişken. Bir daha bulunmaz bunlar. Kızım tezgah diye istersen. İyi yok yok. Ne bileyim hepsini yiyor. Şu pişini verirler. Tamam al. Hii, çok güzel. Şunlar ne? Ee, brokolili falan. Allah. Ay ne yapıyorsun ben? Evet tamam. Ben onları da yiyeyim bir güzel. Ay bu biraz kötüymüş. Ben sonra yesem olur mu? Evet bunları da yiyelim. Evet arkadaşlar eve geçince kamerayı açacağım. Çünkü e, bunların fiyatını da ödemedim. Artık kaçalım. E, ya da öderim sonra. Fiyatını ödeyip geliyorum. Hadi evde görüşürüz. Evet arkadaşlar geldim. Rita direkt beni bıraktı. Biraz canım sıkıldı. Evet neyse eve geldik. Heh, bakın buraya slime'larımı dizdim. Mor, e, yeşil, mavi. Ben kapalı mavi de yapacaktım aslında ama olmadı.
Yapacaktım, size gösterecektim sonunda ama yapamadım. Ona şarkılattım. Ee, şöyle göstereyim. Ha, bunları nereden aldım? Ay, durun bir dakika. Aslında şöyle yapılıyor bunlar. Allah! Aa! Arkadaşlar, arkadaşlar göremiyorum arkadaşlar. Ah, ay, ay. Tövbe tövbe. Neyse devam edelim. Yüzümüze yapıştı ama olsun. Ee, şimdi tutkal var ya arkadaşlar. Tutkal ve boyayı birleştiriyorsunuz. Yani tutkal diyelim, elimde tutkal hastedin. Sonra boyayı da üstüne ekliyorsunuz. Tutkal ve boyayı yapıyorsunuz ve size bu slime'lar çıkıyor. Şu kapları da ben e, şeyden aldım. Böyle kötü bir yer var ya, Narin'in olduğu yer. Yani orada, yani re, kötü restoran. Oradan da aldım. Nasıl aldım? E, Toca Boca gizemlerini derseniz çıkıyor zaten. Oradan bakarak almıştım. Evet yani. Ya da başka yerden de alabilirsiniz. Ben sadece oradan aldım, onu söyleyeceğim. Evet, kıyafetlerim azaldı. Gördüğünüz gibi. Sadece buradakiler var. Yani öyle. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Durun size bir şey göstereceğim. Allah. Tacım çıkmadı da. Daha yeni. Evet. Şöyle. Niye orada durmuyor? Niye? Evet. Slime'larımı beğendiyseniz kanalıma abone olun arkadaşlar. Size de yaparım isterseniz. Bakın. Bu ne arkadaşlar? Allah'ım yarabbim, ben böyle bir şey koymadım buraya. Evet. Neyse bu, bu bizim artık. Bunu şöyle koyalım. Giyerim normal günlüğe de. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm.